Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu en yeni, en son çıkardığımız mükemmel efsaneler sonunda bir maç yapalım dedim arkadaşlar. Şöyle kendimize yine üst düzey, kalifeli mükemmel bir rakip bulup mükemmel bir maç çıkartalım. O zaman maç diyelim. E, etkinlik modu diyelim. Euro iki bin yirmi etkinliği gelmiş. E, National Teams Tour var. Buna devam edelim arkadaşlar. Diğerine ben baktım bir gol, üç gol at challenge var. Onlar çok basit. Ee, ödül olarak özel antrenörü çarpı bir veriyormuş. Hemen şöyle e, takımımıza bakalım. Geçen videoyu izleyenler bilir. Mükemmel bir iki tane oyuncu çıkardık. Görüyorsunuz e, Sterling doksan sekiz, Messi'miz yüz, e, Müller'imiz de doksan dört. Yedeklerde de görüyorsunuz Barbosa, Dybala, Maradona, Sterling, Coutinho hepsi var arkadaşlar. O zaman şimdi ileri diyelim. E, bile, biliyorsunuz tabii ki bir seviyesini biz seçiyoruz. E, süper yıldız seçeceğim ama şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. E, son nereden baksanız bir yedi sekiz videodur ya berabere kalıyorum ya mağlubiyet alıyorum. E, artık bir galibiyet almak istiyorum. O yüzden şöyle bir oyunculuğumla konuşacağım. E, onlarla böyle bir diyalog haline gireceğim. Şimdi şu ilk on birin hepsini söylüyorum arkadaşlar. Topa vururken ayağı titreyenin ayağını diyorum. İleri diyorum. Onlar anladılar benim dediğimi. Süper yıldız diyorum. Bakayım rakip olarak kim gelecek? İtalya özel takım. Oo, Beşiktaş İtalya karşı. Tabi biliyorsunuz ülke geliyor arkadaşlar. Euro iki bin yirmi olduğu için. Takım gücü iki bin doksan dokuz. Ee, bakıyoruz. Oo, Donnarumma'sı var. Ondan sonra bakalım Chiellini'si var. Bayağı da var. Ben çoğu futbolcunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden. O zaman geri diyelim. Bir kere daha söylüyorum takımıma. Ondan sonra maçı başlatacağım. Topu vururken ayağı titreyenin ayağını. Ve evet arkadaşlar, İtalya Beşiktaş maçı başlıyor. Euro iki bin yirmi takımı olduğu için, onun etkinliğini seçtiğimiz için özel bir takım geldi. Hem şöyle e, Müller'imizi ve e, şeyimizi deneyelim. Sterling'imizi. Şimdi Ruben Dias oyunda tutamadı. Insigne var, evet. E, isimleri göre yavaş yavaş söyleyeceğim arkadaşlar. Spinazzola çok güzel girdi karaya. Ruben Dias.
Ama topu kontrol edemedi.
Of the game these days.
Bir kez daha taç.
It's one of the most impressive arenas in this part of the world.
Insigne. Verdi şimdi. Evet, veratti. Orada e, gördüm ama unuttum. Pires girebilecek mi?
They've got away pretty promptly.
Giremedi. Haydi Delight. Şimdi geldi Insigne'ye. Insigne çok güzel. Top bize çarptı.
Where is best equipped for this game?
Açtırmadık ortaya. Valverde.
Yeah, Lorenzo Insigne.
Uzun oynadı. Müller. Mükemmel indirdi Vieira.
One thing he excels at is cutting inside from his left wing, Peter, to take a shot with his right.
Verdi şimdi ara pasını Lionel Messi. Pardon, Chiellini demiş, o Bonucci'ymiş arkadaşlar. Döndü şimdi Donnarumma'ya.
He's far from a one-trick pony, though, and he's really good at varying his game depending on how the opposition are, are shaping up.
Topu alsaydık çok iyi olurdu. Donnarumma uzun oynadı. Pavard mükemmel indirdi Vieira. Sakin, sakin. Valverde.
Usually, he finds space and he does something very good with it.
Verdi şimdi aradan Müller. Müller oynadı. Messi çekti. Lionel Messi.
Messi!
Mükemmel bir şut çıkardı.
Very close. Ah, that's a great effort.
Ama Thomas vakti dışarı çıktı.
There was very little backward to indicate what was coming.
Bakın Müller. Durdurdu. Mükemmel verdi. Messi efsane bir şut. Ama top yan ağlarda arkadaşlar. Şimdi Donnarumma paslaşacak mı? Evet, her zamanki gibi paslaştı. Şimdi Bonucci verdi. Florenzi. Haydi pres. Yap baskıyı Barella. Haydi, haydi oğlum. Haydi Sterling. Efsane Sterling'imiz. İngiltere kartlarından en iyisini çıkardık arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi Insigne. Ruben Dias'a çarptı. Çok güzel. Delight. Verdi şimdi Vieira. Kaptırma oğlum.
Foot in.
Kaptırma Vieira. Kaptırma ama topa koşmadı rakip.
Great strength to over his opponent.
Şimdi Vidal aldı. Messi.
And it's Messi.
Messi çekti. Ara pasını verdi Müller.
Now it's Muller.
Thomas Müller gidiyor. Müller geçti şimdi. Müller mükemmel orta diyecektim ama çok kötü bir orta gitti.
He won't reach that.
Çok kötü bir orta gitti. Yani e, topu biraz ayağından fazla açtı galiba. O yüzden kötü bir orta. Şimdi Bonucci. Verdi Florenzi. Haydi pres. Haydi oğlum yapın baskıyı.
Chiesa.
Cisse. Pavard geldi. Pavard mükemmel girdi.
Brush off the ball there.
Ama girdikten sonra topu kaybediyor. Şimdi Cisse. oynadı Barella. Verdi hemen Immobile.
And here's Immobile.
Immobile. Çok güzel.
Comes under pressure and it's come loose.
üç kişi geldi, baskıya aldı topu. Kaptırmadık. Şimdi Arthur Vidal. Sakin. Kimi görebiliriz?
Vidal to get it forward quickly.
Müller. Ama Thomas Müller offside'da. Orada e, bakın şöyle göstereyim. Mükemmel bir topuk pasıyla aldı. Yani çalımda hop. Görüyorsunuz e, nasıl diyeyim, dış ayakla aldı. Ama offside'ti. Şimdi Acerbi. Müller biraz yaklaş. Paslaşarak başladı. Bonucci tekrar Acerbi. Verdi şimdi Spinazzola. Insigne oynadı. Haydi Ruben Dias.
Here's Insigne.
Girersin araya. Çok güzel girdi.
Gets it back.
Şimdi Vieira. Sakin. Dön. Szczesny.
Messi. Good energy in defence as well.
Uzaklaştırdık. Thomas Müller indirebilecek mi?
Well, they say that your front lads should your of stopping the opposition.
İndiremedi ama top Müller'de kaldı.
Oh,
Messi giremedi araya. Donnarumma uzun oynadı. Valverde mükemmel karşıladı.
Spinazzola has to read it and intercepts.
Ama onlar da karşıladı. Şimdi Vieira. Döndü. Arthur Vidal.
Vidal.
Sakin. Döndük pres. Boşta bir adam arıyorum.
It's Nunes.
Tekrar Vidal.
Tekrar döndük Vieira'ya.
Vieira
Kanattan mı gelelim? Evet. Verdi Müller. Tek top Valverde. İçeri doğru bir orta.
has a look and plays it in.
Kim vurdu? Messi vuramadı. Dönen top bizde kalmadı.
And it's hoisted clear.
Pres. Şimdi aynı atak istemiyorum. De Ligt iki kişi geldi.
Chiesa drives it forward.
Mükemmel bir e, mücadele. De Ligt aldı.
And they've been caught out here.
Şimdi yakın oynadı Robin, Pia, Ruben Dias.
Hoists it forward.
Messi çekti topu. Ah, Bonucci'yi geçemedik. Bonucci'yi geçemedik. Donnarumma uzun oynadı. Haydi De Ligt indirirsin.
Pitch on that.
De Ligt mükemmel bir vücut koydu ama alamadık.
Now it's Insigne.
Şimdi Insigne. Vieira da geldi. Jorginho, Immobile. O arkadaşlar topu göremiyorum adamlar paslaştığı zaman.
Marco Verratti. Valverde comes to win it back.
Çok güzel girdik. Valverde. Adamsın Valverde, kaptırmadı. Şimdi uzun ödül Lionel Messi arada mükemmel.
Trying to make things happen.
Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi. Donnarumma.
Lorenzo.
Donnarumma karşı karşıya tutuyor.
Really close shave.
İlk yarı bitmeden bir gol dedim ama olmadı.
Very hard the first half.
Topa sahip olma yüzde elli bire kırk dokuz İtalya üstünlüğü var.
The has floated through.
Kale bulan şutörü yok. Bizim ikide bir. İsabetli paslar hemen hemen yakın seksen üç yetmiş altı.
Interesting game up to now.
Top kesmede üstünüz. Top çalmada da üstünüz.
On the first half, and there's no threatening A magnificent team effort.
İleri diyelim. İkinci yarı başlasın arkadaşlar. İlk yarı bitmeden mükemmel bir atak yakaladık.
The work was very, very
Ama Lionel Messi karşı karşıya kaçırdı.
So they head in no further forward.
Şimdi pres. Verdi Sterling.
Score here, nil nil.
Tekrar Messi. Tekrar Sterling mi? Hayır. Jorginho girdi araya.
So we're just settling back into this second half.
Şimdi Cisse. Hadi beyler yapın baskıyı. Yapma Ruben Dias. Bırakma onu.
Really is in the better side.
Bırakma Ruben Dias. Çok güzel Szczesny. Koş Valverde. Koş Valverde. Ama top kornere çıkıyor. Harikasın Szczesny. Mükemmelsin, bakın karşı karşıya. Sağına çekti. Çok güzel bir şut çıkardı. Ama Szczesny çok güzel bir köşe kapattı ve korneri çıkardı. Şimdi topun başında Insigne. Ruben Dias söylüyor. Öne doğru gel. Ön direğe doğru, penaltı noktasına doğru ama karşılık şimdi Sterling. Koş oğlum Sterling. Çok güzel kalktı depara. Sterling ve Verratti'yi bıraktı, arkasına gidiyor. Raheem Sterling çekecek mi sağına?
Sterling. It's a real stopper.
Ah.
He's put an end to the threat.
Çekemedim. Messi atsam offside diye arkadaşlar. O yüzden atmadım.
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll show again.
Şimdi Cisse tekrar Immobile. Hadi Vieira. Yapma Vieira. Hadi Pavard. Girin araya.
Chiesa.
Çok güzel.
Good challenge.
Kaptırmayın.
Just firm.
Pires. Verdi şimdi aradan Sterling.
And it's played forward.
Raheem Sterling çekti ama veremedi aradan. Şimdi Jorginho, Immobile, Cisse.
Jorginho goes looking.
Haydi Pavard.
Chiesa.
Pavard giremedi araya.
Chiesa to get on the end of this.
Şimdi Cisse gelecek mi? Yapın baskıyı De Ligt. De Ligt girebilirsin araya. Çok güzel pres.
Loses his balance and loses the ball.
Çıkarmadan şöyle uzun oynadık.
Pires just did a brilliant job there.
Messi indirebilir mi?
It was one of those all or nothing commitments, and he came up trumps.
Messi indiremedi ama Müller de kaldı. Müller tek top. Messi, Raheem Sterling. Raheem Sterling karşı karşıya. İlk gol, ilk maç ilk gol mü?
Sterling. Sterling!
Hayır. Üstüne gitti top.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Donnarumma'nın üstüne gitti. Bakın mükemmel gördük.
Sterling simply didn't do anything wrong.
Defansı öne çekmişler.
He was supported by brilliance.
Bomboş. Raheem Sterling ama kalecinin üstüne gidiyor.
Şimdi topun başında Messi.
On the touchline, change about to occur.
Penaltı noktasına doğru Müller. Bir kafa gelir mi? Gelmedi. Vieira'da kalacak mı? Vieira çok güzel girdi araya. Patrick Vieira verdi şimdi Arthur Vidal.
Now surely!
Çekti. Verdi. Pires.
Perez.
Vur oğlum Pires.
First time.
Messi de kalır mı? Hayır. Pardon, Donnarumma da kaldı.
Was firm. Pires, absolutely everything he had into that.
Şimdi Donnarumma eliyle başlattı. Spinazzola.
Maybe better luck next time.
Haydi beyler, çok güzel baskı yapıyoruz. Bu baskıyı bırakmayacağız. Şimdi Jorginho. Geri döndü Bonucci. Verdi Acerbi. Haydi Messi. Uzun oynadı. De Ligt indirsin. De Ligt indirdi. Patrick Vieira. Messi. Tek top Thomas Müller.
Messi gets it out to the wing.
Bomboş gördü Sterling'i. Raheem Sterling'e gelmedi ama.
Gets it out of harm's way.
Sterling topu bırakmıyor ama taca çıkacak galiba. Evet.
Gone for a throw.
Bomboş gördük Sterling'i ama ondan önce, ondan önce Bonucci girdi araya. Şimdi Pires verdi Sterling. Oynadı Müller.
Chance!
Geriye çıkardık. Çok geriye gitti ya.
Pavard.
Neyse. Şimdi ara pası Vieira gelişine. Patrick Vieira.
Distance.
Donnarumma iki hamlede kurtardı.
Oh, fine stop from the keeper.
Mükemmel bir şut çıkardı.
To be honest, he shouldn't have spilled that in the first place, but a couple of really quickly, so no harm done.
İki hamlede ancak kurtardı. Şimdi Bernardeschi. Ben de oyun durduğu zaman bir oyuncu değişikliği, değişikliği yapacağım arkadaşlar. Şimdi De Ligt. Uzun oynadı derken şeye çarptı. Ben bir oyuncu değişikliği yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncu değişikliğimi yaptım ama oyun durduktan sonra başlayacak biliyorsunuz. Şimdi Messi. Müller'e gelmedi. Şimdi Bonucci. Haydi Messi. Haydi beyler. Haydi Müller. Haydi Vieira. Herkes gelsin baskıya.
May well finish this way because it's been so tight all the way through, but equally, we might still get a moment of mistake or a refereeing decision to influence otherwise.
Chiellini'yi de oyunu almışlar. Şimdi Acerbi. Geriye döndü Donnarumma'ya, dakika seksen beş. Bu maçı almak istiyorum. Şimdi Pavard indirdi. Raheem Sterling. Raheem Sterling aradan gördü. Vieira. Vieira önünde kaldı.
Oh, that is asking for trouble.
Patrick Vieira.
It's
Patrick Vieira. seksen dokuzda geliyor Patrick Vieira. Mükemmel girdi araya. Mükemmel top şeyi, e, mükemmel girdi araya. Topu mükemmel sezdi. Ve golünü atıyor dakika seksen dokuzda Patrick Vieira. Bakın Sterling mükemmel aldı. Defans yaptı ama Vieira mükemmel girdi araya. Patrick Vieira. Donnarumma bu sefer çaresiz. Donnarumma bu sefer e, be-, beceremiyor topu kurtarmayı. Ve oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşti arkadaşlar. Barbosa'yı aldım.
side taking this chance to turn to their benches.
Coutinho'yu aldım ve Dybala'yı aldım. Ön tarafı bayağı bir güçlendirmem lazım.
Beşiktaş take the lead.
Mükemmel top takipçiliğini kullandı ve golü atıyor.
Now it's just a question of holding on. Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still time for another, so we can't be too presumptuous yet.
Şimdi Bernardeschi. Haydi Pavard. Pavard çok güzel girdi. Hiç bekletmeden Coutinho'ya. Philippe Coutinho. Kim tutabilir onu?
Breaks on here, gets away from his opponents.
Philippe Coutinho verdi. Ah, son anda ayak koydu. Ve maçı bir sıfır kazanıyoruz arkadaşlar.
İtalya'ya Euro iki bin yirmi özel takımı italya geliyor ve bir sıfır Vieira'nın golüyle alıyoruz.
zero three, Milan, Judgment. One final whistle.
Topa sahip olmamız, e, elli iki kırk sekizmiş.
Leave it late.
yedi şutumuzun beş tutmuş, onların birde bir.
In the end, it was great. Well, this looked like it had a, a draw written all over it, Peter, so credit where it's due.
İsabetli pas seksen beş yetmiş dört, ilk yarıya göre hemen hemen aynı. Top kesmede üstünüz ona sekiz, top çalmada üstünüz, e, beşe bir.
They found a way to win it, and they can take great satisfaction from uh, never losing that focus.
Tabi kurtarışlarda, e, italya üstün, biz daha tabi daha ileri, daha baskın oynadık.
Just about out of time, so many thanks for Jim, and a very good afternoon to you.
Oyuncu derecelerine bakalım. Onlarda altı nokta beşte Bonucci seçilmiş. Bizde ise tabii ki, e, bize maçı kazandıran efsane Vieira'mız yedi nokta beşte seçildi. Arkadaşlar gerçekten, e, gene süper yıldız takımı olduğu için yani mücadeleleri, paslaşmaları, o ara şeyleri falan çok iyiydi. Maçın en kırılma anını söylüyorum. Tabii ki de şeydi, e, o Immobile'nin karşı karşıya kaçırdıydı. Özel antrenör çarpı bir ödülü, bir tane beyaz top ödülü, bir özel antrenör çarpı bir daha, bir beyaz top daha, bir özel antrenör çarpı bir daha, bir tane sarı top.
Akıyor bu akşam maşallah.
Aman Allah'ım, neler oluyor? Neler oluyor öyle? Her şeyi verdi. Görüyorsunuz altı tane ödül verdi. Şöyle ödüllerimizi alayım hemen arkadaşlar. Ve yani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, Euro iki bin yirmi etkinliği yaptık. Karşımıza güçlü ülkelerden italya geldi. Ama tabii ki süper yıldız olarak geldiler karşımıza. Gerçekten mükemmel, e, heyecanlı, gerilim, aksiyon üst düzey bir maç oldu. E, toplar, e, daha gelmedi arkadaşlar. Yeni toplar gelecek. E, Türkiye topları da gelecek. Ben en çok onları merak ediyorum. E, İspanya, italya, Brezilya, onlar yani nereden baksanız tahmin edebileceğiniz oyuncular var. Ama Türkiye toplarını gerçekten merak ediyorum. E, geçen videoda söylemiştim arkadaşlar. <coughs> E, Türkiye topları geldiği zaman, e, hangi oyuncular olur, tahmininiz hangileri? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de, e, uzun bir video aradan sonra, e, kazan, kazanmamızın şerefine bu videoya süper bir like, e, patlaması gelirse gerçekten sevinirim. E, fazla söyleyecek şey yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.